yapıyorlar, rol. Ve câ'û ebâhum işâen yebkûn. Nihayet yatsı vakti, akşamın ilerleyen vakitlerinde ağlayarak geldiler Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri babalarına doğru. Kalu ya ebana inna zehebna nestabiku ve terekna Yusuf inde meta'ina feekelehu ziyb. Baba diyorlar, baba, baba biz gittik, biz alış, biz aramızda yarışıyorduk. Kurt geldi yedi Yusuf. Biz gafil olduk. Ve nahnu anhu gafilun. Ve ma ente bimu'minin lena velev kunna sadikin. Biz doğru desek de sen bize inanmayacaksın babam diyeceklerdir. Ve ca'u ala ve ca'u ala kamisihi bidemin kezib. Yalan, yan, yalan kan bulaştırılmış gömleği babalarına verdiler. Bak işte, bak işte gömleğe. Kan var burada. Onu kurt yedi baba. Senin rüyan çıktı, korkun çıktı. Sahte bir kan ile bulaştırılmış gömleğini getirdiler. Yusuf Aleyhisselam'ın babası Yakup gömleği eline aldı. Sağlam bir gömlek. Şöyle baktı gömleğe Yakup, ağlıyor. Dedi ki bu ne kadar merhametli bir, bir kurtmuş. Bu ne kadar nazik bir kurtmuş ki Yusuf'u parçaladı. Gömleğinde hiçbir parça yok. Bu nasıl bir, bir kurtmuş? Yusuf'umu yedi, kemiklerini yedi. Gömleği ise hiç yırtılmadı. Yalan söylüyorsunuz. Fesabrun cemil. Benim için artık ölümsüz bir sabır lazım. Ötesi yok. Yakup ve Yusuf. Devam edeceğiz Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına. Yusuf suresinden biraz sonra.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Çamaşırda mükemmel temizlik artık hiç olma kolay. Nasıl mı? Persil'in yeni buluşu ikili jel kapsülleri sayesinde. Adı üstünde Persil ikili jel kapsülleri iki ayrı bölmeden oluşuyor. Kapsülün mavi tarafı aktif leke çıkarıcı, yeşil tarafı ise parlaklık etkili formül içeriyor. İkili güçlü formülü sayesinde zorlu lekeleri çıkarıyor, çamaşırlarınıza mükemmel temizlik ve ekstra parlaklık sağlıyor. Hem de bunu sizi hiç yormadan yapıyor. Kullanımı o kadar kolay ki tek yapmanız gereken bir adet kapsülü alıp boş makinenin içine atmak, ardından da her zamanki gibi kirli çamaşırlarınızı makinenizin içine koymak. İşte bakın, sonucu siz de görün. Mükemmel değil mi? Ben denedim, memnunum. Siz de Persil'in bu benzersiz yeniliğini deneyin. Hem çamaşırlarınızda mükemmel temizliğe kavuşun hem de hayatınızı kolaylaştırın.
Ya böyle benimle her çıkıp da evlenmek istemeyen çocuğu bacaklarından vurursunuz yani. <laughs> Akatlarda Levent'te çocuk kalmayacak.
Abi mafya falan mısınız?
Yok canım.
Beğenmiyorsanız ben bırakırım oyunculuğu.
Babanız ne işle meşguller acaba?
Mahi, mahya gibi.
Mafya.
Evet.
Ay. Ama ay. Ne yapacak? Ekmek parası. Benim adım Sakar Ramazan. Ben bu masayı kırarım.
Kapışırım kenarla.
Elbise on T L, pantolon yirmi T L, gömlek on T L. Artık daha fazla ödeme. Tozlu Giyim nokta com nokta tr.
Tefal Actifry'la yemekler daha lezzetli.
Ve az yağlı.
Lezzetli.
Az yağlı.
Lezzetli.
Az yağlı. Tefal'den Actifry. Sadece bir kaşık yağ ile enfes patates kızartması ve birbirinden sağlıklı ve lezzetli çeşit çeşit tarifi kolayca hazırlayın. Ne varsa sende var.
Ülker Golf Çiftliği'nden gelen keçi sütünün doğal lezzetiyle Maraş usulü kesme dondurmanın geleneksel tadı yeniden canlandı. Maraş usulü keçi sütlü kesme dondurma. Ülker Golf'ten. Türkiye'nin sevilen dondurması.
Aa! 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 Bıktım. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor. Yeni iki kat beyazlatıcılı Vanish tül kullanın. Tepeden tırnağa gerçek beyazlıkla tanışın. Deterjanınız tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Oysa yeni Vanish tülün geliştirilmiş iki kat beyazlatıcı formülü perdelerinizi daha da beyaz yapar. Üst kısımlarını bile. Perde arkasındaki beyazlatıcı gücünüz. Yeni Vanish tül.
Birçok hastam diş protezini temizlemek için diş macunu kullanıyor. Oysa protezlerin daha özel bir bakıma ihtiyacı vardır. Corega temizleyici tablet, protezin günlük temizliği için özel olarak tasarlanmış bir ürün. Mikro temizlik formülü ile bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyor ve protezde oluşan inatçı lekeleri çıkarıyor. İşte bu nedenle hastalarıma Corega kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Corega temizleyici tablet. Her gün daha temiz, daha ferah, daha parlak.
Salça lekesi hiç dert değil. Vanish çıkarır. Bu yeni kapağı kurumuş lekeye böyle sürtüyorum. Ve makineye atıyorum. Leke gitti.
Vanish'in üstün performansını Türkiye'nin kadınları onayladı. Siz de deneyin, paylaşın.
Ficus familyası yapraklarının dolgunluğuyla meşhurdur. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familyanın yaprak gramajı yüzde yirmi bir arttı. Şimdi çok daha dolgun.
Mantık familya diyor, e mantık familya diyor.
Cesur ayağını yaktı da.
Yapma ya.
Diş macunu sürek mi kirvem?
Yoğurt da olur abi.
Git iste kirayı şu cesurlardan.
Kira borcun namus borcudur.
Gitmiş senin iki aylık.
Yönetici şu en alttaki öğrenci.
Ay o insan görünce kaçıyor be.
Ya oğlum ye ye ye. Heh.
Yaladın mı? Yalıyorum. Yalan lan yalan! Giriş katta oturduğu için otomatik parası vermese de olur. Yalnız rica ediyorum Üstün abi yüksek...
Yüksek Giriş Pazar akşamı A T V'de başlıyor.
Geçen gün bizim mahallede bir vurdum davula. Bizim mahalle, aşağıki mahalle, yukarıki mahalle. Hepsi aynı anda ayakta.
Ben bütün mahalleyi yatağımdan kalkmadan uyandırdım.
Nasıl? Ne, nerede?
Nerede? Vodafone'luyum ya ben. Yüklüyorum on katı dakika kazanıyorum. E harcıyorum yine on katı dakika kazanıyorum.
Vodafone'un efsane kampanyasıyla Ramazan boyunca ister yükleyin, ister harcayın, her yöne on katı dakika kazanma fırsatını yakalayın. Hayırlı Ramazanlar.
Bayram kredisi Kredinet H S B C'de. Kredinet başvurunuzu yapın, bayramın keyfini tatlı tatlı çıkarın. Dosya masrafsız, sabit taksitli Kredinet için kredi yazın, kırk dört doksan dokuza gönderin.
Oğullarımla ben güneşin keyfini çıkarmayı seviyoruz. Ama çamaşırlar sevmiyor. Çünkü kokularını kaybediyorlar. Artık bunun için bir çözüm buldum. Yeni Vernel Max'ı keşfettim. Isıya dayanıklı ferahlık incileri harika bir koku yayıyor. Üstelik çamaşırlarınızı dışarıda kurutsanız bile her gün harika bir ferahlık yaymaya devam ediyor. Hem de yedi güne kadar. Deneyin, siz de bu ferahlığı seveceksiniz. Yeni Vernel Max. Vernel'in sevdikleriniz için en iyisi.
Aa, saçını yeni mi boyadın? Hayır, saç rengim uzun süre kalıcı.
Palette'nin yağ içerikli boyası Deluxe, yedi özel yağıyla saçınızı besler, göz alıcı parlaklık sağlar. Haftalarca yeni gibi görünen parlak saç rengi için Türkiye'nin bir numaralı saç boyası Palette. Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı sizin için.
Makineniz gider gibi kokuyorsa bulaşıklarınızı böyle bir suyla yıkıyor olabilirsiniz. Finish makine temizleyicinin mavi katmanı yağları temizler, şeffaf katmanı kireci söker. Tertemiz bulaşık makinesi ve bulaşıklar için ayda bir kere Finish makine temizleyici kullanın. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Angora familyası tüylerinin yumuşaklığıyla bilinir. E bizim familyamız da öyle. Yenilenen familya ekstra dolgun yapısıyla şimdi çok daha yumuşak.
Mantık familya diyor, e mantık familya diyor. Çay lekesi. Deterjan gözüne bir kapak Vanish koyduk mu? Tamam. Demedim mi?
Vanish'in üstün performansını Türkiye'nin kadınları onayladı. Siz de deneyin, paylaşın.